Oldu mu şimdi bu Ali? Yakıştı mı sana böyle yan gelip yatmak? Nerede şimdi gözleri şimşek şimşek çakan Ali? Nerede benim çocukluk arkadaşım? Ya bu Rıfkı denen şerefsiz 3 gündür susmak bilmedi. Hav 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 beynimin etini yedi. Ben de tuttum buraya getirdim. Seni özlemiş kerata. Ben de özledim. Bugünlerde daha sıkınar oldum eski günlerimizi. Yaşlandıkça insan daha çok özlüyor çocukluğunu.